Koronavirüs pet shopları nasıl etkiledi?
Koronavirüs pet shopları nasıl etkiledi? Satışlarda artış oldu. Satışlar iyi oldu, fiyatlarımız çok yükseldi. Dışarıdan ithalat olmadığı için fiyatlarda bayağı bir yükseliş oldu. Mesela 50 liraya olan bir kuş 100 liraya çıktı. Balıklar da öyle. Mesela 5 liralık bir balık 15 liraya çıktı. İthalat olmadığı için balıklarda, kuşlarda büyük bir artış oldu. Malzemelerde öyle artış oldu. Bütün malzemelerimizde artış oldu.
Akvaryum balıkları ve kafes kuşlarındaki artışlar devam edecek mi?
Şu durumda devam edecek. Çünkü ithalat olmadığı için, devlet ithalatı serbest etmediği için hayvanlarda, onun için ithalat yok diye fiyatlar yüksek. Ne zaman ithalat açılırsa kuşlarda falan fiyatlar düşebilir ama şu anda yüksek.
Şu anki fiyatları öğrenmemiz mümkün mü?
Şu andaki fiyatlar bir muhabbet kuşu 80 liradan başlıyor. Mesela 150-200 liraya kadar çıkıyor.
Balıklardaki fiyatlar?
Balıklardaki fiyat da Japon balığı 5 liradan başlıyor. 15-20'ye kadar çıkıyor mesela. En küçük bir balık 4 liradan başlıyor şu anda.
Yakalama var ya. Ya şimdi böyle hava mava da zorlamıyor. Ya belli değil. Ya duracak ama kalacak. Vallahi baktım buradan almış dedim hepsi oynuyor demek ki.
Abi bir tane bu rengi koyayım ki.
Tamam öyle bekçi.
Masaz. En uzun ömürlü yaşayan bunlardır.